Evet, bakalım bu tüm sosyal medyayı, Twitter'ı, Instagram'ı birbirine katan muhabbet mevzu ne? Savaş Cebeci diye bir herif var. Bu adam sosyal medyada tokat yemekten bıkmadı. Zamanında bu adam Cenk Hoca'yı salladı. Cenk Hoca Kıbrıs'tan kalktı İstanbul'a geldi. Ondan sonra bu Savaş denen herif güvenliklere Cenk Hoca'nın fotoğrafını bırakmış. Bu adamı içeri almayın falan demiş. Tabii sonra araları tatlıya bağlandı. Orası ayrı konu. Cenk Hoca yakışmadı ama neyse. Sonra bu Jahrein'le takıştı. Jaho dumur etti. Yani adamın iliğine kadar böyle öğrendi, dedi al amına koyayım hani olay öyle olmaz böyle olur falan yaptı. Orada bir tokat yedi, bir sosyal medyada bir suskunlaştı. Ondan sonra bir tane YouTube videosunda şöyle bir cümle kuruyor.
Ben 1.90 boyundayım ya. 120 kiloyum. Öyle kalkıp 70 kilo adamdan da dayak yemem.
İzlediğiniz videoyu adam diyor ki ben diyor 70 kilo diyor dünya şampiyonu da olsa diyor dayak yemem diyor. Ulan hani lan bu. Şimdi neyse anlat yorumumu yapacağım. Ondan sonra Kaan Kazgan diye bir herif var. Çok sağlam böyle güreşçi, boksör, sağlam hani hasta herifler bunlar. Bu adamlar dövüşmek için doğmuş adamlar. İşte sonra Kaan YouTube hesabında bir soru cevap yaparken sorulardan biri
Savaş Cebeci'nin 70 kilo birinden şampiyon olursa olsun yine de dayak yemem lafını nasıl cevaplayacak Kaan Kazgan?
Boş bir yorum. Çünkü bu aslında şöyle bir şey demek. Bunu tecrübe etmemiş bir insan bunu söyleyebilir. Savaş ve sadece şunu söyleyebilirim. Salonumuzun yeri belli. İsterse ben de onun yanına gidebilirim. Kendi kamera arkamla birlikte ona güzel bir YouTube videosuyla birlikte istediği her saniye içerisinde onu nakavt ederek bunu videolayabilirim.
ondan sonra Savaş diyor ki gel amına koyayım diyor, 1v1 atalım. Kaan diyor ki geliyorum amına koyayım. Ondan sonra Savaş diyor ki ben diyor şurada diyor şurada diyor antrenman yapıyorum. Ondan sonra Kaan diyor ki tamam diyor geleceğim diyor. Ondan sonra bu Savaş yanındaki adamı aratıyor. Bu mekan sahibine. Mekan sahibinin Kaan'la arası iyi. Mekan sahibi Kaan'ı arıyor diyor işte arayı tatlıya bağlayın diyor, bir fotoğraf çekinin falan diyor. Kaan diyor ki hacı diyor o iş öyle olmaz. Biz bu adamla bir kere bıçak kemiğe dayandı. Biz bu adamla bir kere tartıştık. Ben Cenk Hoca değilim. Gidip de öyle yanında ana bacı yapıp da ondan sonra gül oynaya fotoğraf çektiremem. Bu arada Cenk Hoca'yı sevmedim değil. Cenk Hoca'yı çok severim ben. Cenk Hoca'yı harbi çok severim. Olaylar gelişiyor gelişiyor <laughs> gelişiyor. Kaan diyor ki geliyorum. Ayağını denk al. Şimdi geliyoruz sıkıntılı durumlara. Sıkıntılı durumlar ne? Savaş şerefli bir şekilde gelmiyor. Sebebini söylüyorum. Savaşın yanında gelen elemanların birinde yanında emanet var. Mevzu var. Ya adam Savaş bayağı şeyli geliyor. Hatta bu kişinin ismi İlyas olduğu söyleniyor. Çünkü Savaş ben pes ettim demek yerine İlyas diye bağırıyor. İşte o da bir tık sıkıntı, bir tık terbiyesizce, bir tık na münasip bir durum. Ondan sonra Kaan da yer mi amına koyayım Anadolu çocuğu, o da boş gitmemiş. İşte Jaho'nun yayınında birkaç açıklama yapıyor Kaan. Yayına konuk oluyor.
Abi orada zaten bağırmasının sebebi o bağırdığı kişi yanında emanet olan kişi.
Aynen öyle.
Anladım. Evet.
Ama o bağırdığı anda benim hemen arkadaşlarım onun etrafını sardılar zaten.
Hı hı.
Dokunmayacaksın diye. O yüzden sıkıntı yok.
Öyle yani. Durum bundan ibaret. Sosyal medyayı birbirine katan, Twitter birbirine katan durum bu. Olayları da zaten gördünüz. Anlattıklarım sırasında ekranda göründü. Böyle yani arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.